Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesinin part 2'sini yapıyoruz. Umarım yatmam ya. Yarın cuma. ES'de kapı. Ben nasıl çekecektim? Oluyor mu? O oluyor. Saklıyor. Tamam. Tamam, daha fazla yapmayalım. O döner. Hoş geldin. Bu nefis döner. Lokmada tat bir sefer. Seni bekler döner. Evet, burada hazır ol der. Daha fark etmez yer. Efsanesi bir zafer. Lokma seni mutlu eder. Oy! Bunun şarkıları da iyice sarıyor. Evet. Geliştim bayağı bu oyunda. Bak reklam girecek. Girmedi reklam. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. İşçi köfte. Allah. Bekleyin bir.
Ne istersen.
O kadar gerek yoktu. Bir döner kebap nacho. Bir döner kebap nacho Alejandro Garnacho'nuzu vereyim. Kola mı? Tamam, verelim. İşi köfte veriyoruz. Tamam, daha beklemeyin. Döneriniz hazır olacaktır. Bayağı açsanız ücretsiz yapabiliriz. Yani bu müşterimizi hazırlıyoruz. Umarım hırsız gelmez. Aa, orada, orada, orada keriz ya. Orada. Tamam abi, sinirlenme. Tamam. Of, gitti müşteri ya. Verelim. Şimdi abla sana vereceğiz, tamam. Döner senin olsun der abla. Döner şansı yüzüne güldü. Tamam ver. Ver, tamam kola. Tamam. Abla beklemeyin, hemen hazır olur.
Hemen geliyorum.
Çok işimiz oluyor. Çok işteyiz. Abla sakın bir şey demeyin. Kolanız hazır şu anda. Abi hırsız gelecek, çalacak parayı. Ha, çalmadı bu sefer. Tamam, siz de sabırsızlanmayın. Sana şeyini vereyim.
Sana meyve suyunu vereyim. Aa, geldi dilenci. Abla sinirlenmeyin. Sinirlenmeyin lütfen. Şu fakir abimize verelim. Alacak. Küçük küçük ablamıza veriyoruz. Tamam. Dilenciye verelim. Ona tıklarsak parayı geri verir. Dolandıracağını mı zannediyor beni? Eskiden unutuyordum, şimdi unutmuyorum. Yanmasın. Abi tak gelin. Tak gelin, bekle bir. Patatesler bitti. Abi sakın sabırsızlanmayın. Herkes de geliyor. Abi ver parayı. Yapıyoruz biz işimizi.
Emrinizdeyim.
Abi sana vereyim. Allah'ım tam da verecektim abi. Uy 113 artı.
Şeffaf cam kavanozun.
Oy al 189 lira. Alıyoruz mu? Herhalde alamıyoruz. Alamıyoruz. Ama ne alınır?
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Şimdi eğer 750 biriktirirsem
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır.
yatıştırırsa iyidir yani. Ya şunu alsam.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
Şu
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
basbousa için paramı biriktireceğim. Başlayalım güne. 29 gün 29. 28'miş gün. Abi dur bir dur dur. İlk önce döneri keseyim. Aga parmak işi bunlar. Parmaklıyoruz bunun için. Tamam.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Daha sen yersin de ilk başta müşterileri verin. Döner kebap, nacho, Alejandro Garnacho. Abi tabii ki de kolay şeyler içmiyor, sağlıklıymış. Dönerinizi yapıyorum. Adana kebap yemesi sevaptır.
Adana kebap yemesi sevaptır. Gelmiyor. Ver abi. Abi orada da hırsız gelecek. Abi biliyorum. Ver parayı. Aga yanacak neredeyse. Yan tamam. Abi sabrını taşmasın. Sinirlenme. Daha fazla satarız bunlardan. İlk başı neden bu geliyor? Buna. Ne sandın lan beni? Abi tamam. Veriyorum. O taraflara hırsız geliyor.
Ne istersen.
Abi tamam vereyim kolanı. Zamanımız yok abi. Sakın sinirlenmeyin. Açsanız da yani açsınız demektir. Tamam sinirlenme abi. Açsınız biliyorum tam da gelecek. Yedi abimiz. Ver. Biraz geç oluyor. Alalım patatesleri. Adana kebap yemesi sevaptır. Tamam abla sinirlenme. Yok fakir abimize. Dilenci abimize. Abla sana da vereceğiz merak etme. Yanacak. Allah. Kaçırdı. Abla sen git. Vermeyi unuttuk dönerimizi. Özür dileriz. O yüzden bir belge alacağız sizden. Parayı ödeyeceğiz. Sakın mahkemeye göndermeyin bizi. Yeter. Bak. O pişmiş. Tam da verecektim. Neyse abi sizin olsun. Aa! İçinden bir kuruş çıktı. Aga. Aga yanacak yanacak. Ver. İçli köfte. Ver ver parayı. Oho çok oldu. Çok fazla fazla verdim. Anam çocuk alıyor. Çocuk alıyor. Kurtar çocuğu kurtar kurtar.
Hemen geliyorum.
Aa.
Ne yapacağız? He, patatesleri ekeceğiz, doğru. Ya çocuk ağlaması, ağlama ağlama. Allah'ım ya. Neyse, 855 kazandık. Tam 83'lük paramızı aldık. 938 lira. Dükkan.
Bir müşteri sinirlendiğinde.
Şunu alacağız. Hayırlı olsun.
Kaç parça basbusa istersiniz?
Bir sürü. Harcayacağım paramı. Tamam, yetti. 62 tane. Kaç parası?
Hemen geliyorum.
Basbusa nerede? He. Bir sürü almışız. Döndür döndür.
Emrinizdeyim.
Abi tam da gelmişti onlar. Adana kebap yemesi sevaptır. Adana kebap yemesi sevaptır. Abi sıkılma. Kahvaltı edecekseniz daha ucuz. Aga bir yerden hırsız gelecek. Yok. <gasps> Ya, yanacak. Allah sana biraz sonra vereyim. Ver abimize. Ha, vermiş zaten. Şu ablamız. Aga döner döner yanacak ya. Tamam, veriyorum veriyorum kolanı, anladım. Sinirlenmeyin sakın. Oh tamam. Müşterimizin sinirini azaltırız biz. İyi olur. Her zamanımız daha fazla. Geçiyoruz bayağı bir. Abla geldi. Hop tamam, oldu o iş. Sinir yatıştırmak bizim işimiz. Aga mayonezler bitti ne yazık ki. Üzülme abi.
Anlaştık.
Üzülme üzülme.
İçli köfte. Tamam, sinirlenmeyin. Verdim. Hadi kuruş. Ya biraz sizi sakinleştirelim. Biraz sakin. Parayı unutma. Parayı unutma. Bu abimize verelim. Allah. Daha fazla keseriz. Yani daha fazla vereceğim. <gasps> Yanacak. Oh. Aga, pişer. Pişer bizim dönerler. Aga biraz sakinleştirelim sizi lütfen. Sakinleştirmeye izin verin. Bir zarar etmiyor.
Sorun değil.
İçli köftelerinizi alabilirsiniz. Adana kebap yemesi sevap. O da size şundan lazımdı. Aa, yanlışlıkla çiğ döner verdik ya. Neyse bu abi sizin olsun. Allah bu yandı ya. Abi işimiz fazla. Evet arkadaşlar, video bitti. Bay bay. Parayı sonra alırım oradaki. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.